Merhaba arkadaşlar. Bugün ben aktivite yapacağım elimle.
Evet, Eylül <laughs> Allah'ım ya. Göster bakalım aktivite kitapçığını. İçini tanıt biraz. Gel böyle döndür.
Ben burayı yaptım Eylül abla. Burayı.
Evet, bunları yapmış. Çevir bakalım nereleri yapmadın. Bunları da yapmışsın.
Burayı. Evet. Bunları da yaptım.
Evet.
Bunu da yaptım. Bunu da yapmadım. Bunu ben bilmiyorum.
Evet, buradan itibaren değil mi?
Ama ben bunu bilmiyorum.
Tamam, bunu da yapmışsın. Tamam.
Bunu yapalım.
Evet. Gel yanıma.
Bunu da deneyeceğim. Hadi yapayım.
Evet. Tamam. Diyor ki hangi parça hangi şekerden alınmış eşleştir. Şimdi önce bunu yapacağız Erçil. O şekerin.
Bu. Bu.
Evet. Eşleştir. Çok bastırma. Tamam. Götür götür götür. Evet. Diğerlerini de yap bakalım.
Bu.
Onun hangisi? Evet. Eşleştir. Tamam. Şimdi diğerlerini de yap.
Bu.
Yap bakalım hangisi sence? Evet. Aferin. Devam et.
Önce bu.
Tamam. Onu yapmışsın.
Yok.
Bak.
Evet. Bunu yaptım.
Eşleştirmişsin.
Bunu.
Yap bakalım. Aferin.
Bitirdim mi ben?
Bir tane daha var.
Bu.
Evet. Nereye götürüyorsun? Hayır, sence o onun mu?
Evet.
Hayır, iyi bak. <laughs> Ne yapıyorsun? Evet, uzun yollardan gitti ama sonucu doğru, doğru buldun.
Bu.
O hangisinin peki? Ne oldu? Evet.
Ay. Yanlış yaptım. Hop şöyle şuradan gidelim. Ve tamamladım bu yayı da.
Aferin. Şimdi bunu yapalım.
Tamam, hadi. Bunu yapacağım.
Diyor ki her sırada diğerlerinden farklı olan taşıtı işaretle. Şimdi önce bunlara bakacaksın.
Onlarda hangisi farklı? Bunun adı ne?
Uçak.
Onun yanındakinin adı ne?
Uçak.
Onun yanındaki de havada uçan bir şey. Değil mi?
Ben bilmiyorum bunu.
Yanındaki ne peki?
Değil mi?
Ne?
Değil mi?
Demir değil.
Değil mi?
Demir değil. Denizaltı.
Denizaltı.
Evet, benziyor değil mi? Peki sence hangisi farklı? Bu nerede gidiyor? Uçak nerede gidiyor?
Havada.
Yanındaki uçak nerede gidiyor?
O da yürüyor işte.
<laughs> Evet, o da uçuyor.
Uçuyor da.
Bu da uçuyor. Peki bu ne yapıyor?
Evet, bu
Bu ne yapıyor?
denizde burada. Dun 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 dun.
<laughs> Evet, hadi hadi otur. Yani hangisi farklı sence? Bak bunlar havada gidiyor. Bu da denizde gidiyor. Hangisi farklı?
Bundan hangisi farklı?
Hangisi? <laughs> Anlamadın mı?
Polis arabası.
Onlara bakma, bir tek bunlara bak.
Bu.
Hayır, neden o?
Bilmiyorum.
<laughs> Sallıyorsun.
Ya ben bunu bilemedim.
Bak bu farklı. Çünkü bunlar havada gidiyor ya. O da denizde gidiyor. Anladın mı?
Anladım.
O,
Arkadaşlar bakın ben bunları yaptım.
evet, onları yapabildi. İkincilere geç bakalım bunlara.
Tamam. Bunlar bu polis arabası.
Evet.
Bunu yaptım.
Tamam. Diğerlerini de söyle ne olduğunu.
Bu ateşleri söndürüyor.
Evet, ateşleri söndürüyor itfaiyeci. Bu?
Bu da hastalığı iyileştiriyor.
Evet, ambulans.
Evet. Bu anlamadım bunu.
Uzaya gidiyorlar onlar.
Uzaya gidiyorlar bunlar. Bu da
Evet. Onlarla geçme.
neden?
Bunlar arasından sence hangisi farklı?
Polis arabası ve bu.
Neden? Neden?
Bu polis arabası.
Tamam.
Ve bu.
Peki neden o? Bir tane seçeceksin.
Ne? Bu.
Bir tanesi farklı. Hayır, o değil.
Ya bu.
Hayır, o da değil.
Bu.
Değil.
Bu.
Evet. Attın ama.
Ne?
Attın. Bak. Bu yerde gidiyor değil mi?
Evet.
Bu da yerde gidiyor.
Bu da.
O da ama bu havada gidiyor.
Bu.
Onu <laughs> Erçil, anlamıyor musun?
Bu da. Bunlar da mı havada gidiyor?
Evet.
Bu.
<laughs> Onları yaptık. Neyse hadi diğerine geçelim.
Bu ne?
Gel.
Bu ne?
Onları da söyle. Bunları sen bilmezsin. O yüzden geçelim hadi.
Hadi. Ben evet. Bunu yapacağım.
He, burada toplama işlemleri var. Bunlar biraz zora benziyor.
Ne?
Bak burada şimdi toplama işlemi yapacağız.
Ben bunu yapacağım.
Tamam. Bunlar ne peki?
Böcek.
Ne böceği? Adı ne böceğin? Örümcek ya.
Örümcek.
Evet. Say bakalım örümceklere.
1, 2, 4.
Evet. 4 değil. 3.
3.
Evet. Sonra burada kaç tane var?
1, 1, 2, 3, 2, 4, 5.
3. Hı. Hayır, 4. 5. Yani toplarsak kaç olur?
1.
<laughs> Her şey nasıl bir oluyor?
3.
Ama sen, <laughs> hayır. Sen sanırım daha toplama işlemini bilmiyorsun değil mi? Evet. Daha anaokuluna bile gitmedin çünkü. Bu kaç yaş kitapmış? Gel bakalım kapağına. Her gün bir aktivite diyor. Yazmamışlar.
Evet, çok sonuç. Hadi biz
Tamam, onu da geçelim. Bunu da onu yapamazsın.
bu
Bu da çıkarma.
bu bunu yapalım.
Onu da yapamazsın. Sen daha rakamları da bilmiyorsun.
Bunu.
O ne? Tamam, onu yapabilirsin sen. Bakalım ama bu sudoku, sen bunu yapamazsın.
Yapayım. Bu. Ya.
Yanlış yapıyorsun <laughs> bence ya.
Ne? Ne?
Bunu yapalım hadi. Bak. Hangi parça hangi sebzeye aittir? Sebzelerin adlarını söyle önce.
Donemeş.
Domates değil, domates. Domates.
Donemeş.
Domates değil.
Donemeş.
Değil.
Donemeş.
Domates.
Donemeş.
<laughs> Tamam, domates olsun. O?
Bu da donemeş.
Hayır, şimdi onları değil. Önce yukarıdakileri yap. İsimlerini söyle.
Bu ne?
Nasıl ne?
Ben bunu anlamadım.
Salatalık.
Salatalar. Ne biçim salatalar?
<laughs> Aa, neden?
Baksana.
<laughs> Neden?
Sanırım bu biber olmuş.
<laughs> Biber mi olmuş?
Bu?
Evet, o ne?
Ben bunu bildim. Patlıcan.
Evet.
Bu ne? Anlamadım ben bunu ya.
Turp.
Top.
Turp.
Bu ne?
O ne?
Anlamadım ya ben bunu da.
Bakayım. Kabak. Bal kabağı.
Bal tabağı.
Evet.
Şimdi bunu başlayalım. Evet abla, bunu ben yapamam.
Bunu yapacağım.
Hadi bir tane daha yapalım, videoyu kapatalım, olur mu?
Ya.
Evet ama çok uzun oluyor sonra.
Ya. Olsun, bunu da
Bir dahaki videoda yaparız.
Ya.
<laughs> Tamam, sen videodan sonra yapmaya devam edersin. Ne diyormuş? Pijama takımlarına ait üst ve parçaları yap. Erçil yapmaya başladı bile.
Bu.
Evet. Evet, o.
Bu. Bu mor.
O mor hangisinin? Evet.
Ve bu. Bunu buldum. Bu yeşilli.
Evet.
Bu.
Hadi pijama takımlarının renklerini söyle bakalım.
Mavi.
Evet.
Mor.
Evet.
Yeşil.
Evet.
Turuncu.
Evet.
Ve pembe.
Evet. Bu bir tanesini unuttun.
Bu.
Hı hı.
Bunu ben bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun kız?
Bu
Kırmızı ya.
kırmızı.
Evet, hadi yap.
Ben önce maviden başlayacağım.
Tamam, yap.
Maviden başlayacağım.
Şuraya mavi. Aferin.
Yeşil. Yeşil yapacağım.
Evet, yeşil yapmışsın.
Bunu
Bu hangisi?
anlamadım ya bunu.
Bak bunda üstünde hangi renkler var? Sarı da var değil mi?
Ne oldu?
Evet, bak güneş var üstünde. Peki bu?
Bu.
Evet, çünkü onun üstünde mor da var, sarı da var. Bunda da mor var, sarı var. Ve sanırım bir tane kaldı.
Nerede? Bu.
Evet. Aferin.
Kırmızı.
Hadi videoyu kapatalım.
Abone olun, like atın. Görüşürüz.
Evet.